Furkan'dan beni koruduğun için teşekkür ederim.
Sana özel bir şey değildi zaten.
Ben zaten bana özel demedim ki.
Sola dön. Şınav pozisyonu al. Ne?
Yani yazılı mı yoksa sözlü mü yapacaksın Socişkom?
Bizim çalışma ortamımız işte <laughs> inşaat işi ne olsun. Ceyhun'un artık böyle bir hayatı olacak. Yeni tercihler bekliyor kendisini.
Azıcık ünlü bak.
Kamiller! Yardım edin bana, yardım edin!
Ben seni çok seviyorum.
Uruguay'dan rastgele telefon numaraları çevirip Can'ı tanıyıp tanımadıklarını soruyorsun, öyle mi?
Böyle de vefalı bir arkadaşım.
Umarım sen de gönlüne göre birini bulur, mutlu olursun. Mutlu bir evlilik yaparsın. Görüşürüz.
Pis Yedili yeni bölümüyle çarşamba akşamı Show TV'de. Show başlıyor.